Erkeklerin memelerini gördüm. Baba gerçek ayıysa yere yatmayacağız. Boz ayıysa. Boz ayı değilse yere yatmayacağız. Koşacağız. Ağaça tırman. Dur, ağaça tırmanabiliyor. Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Ha, tamam. Arkadaşlar bu burası bir Bulgaristan. Yarın Türkiye'ye gidiyoruz artık. Yarın Türkiye'ye gitmemi istemedim ama. Ama canım gitmek istemiyor. Öyle. Artık artık yarın pasaportum çıkacak da. Çakmak taşı bulduk. Arkadaşlar bakın. İki tane, ikisini de bulamadık. İkincisi garajda çekiç varmış. Onlar onlar kırabiliyor bunları. Maalesef onlar da yapmamız gerekiyor. Onlarla daha asfalta yapışmış olanlar var. Onları çıkartmak üzere olacağız. Bay bay.